Elimde Darphane tarafından basılan 2024 tedavül para setini görüyorsunuz. Tabii siz koleksiyon yaparken tedavüldeki paraları da alıp şimdiden koleksiyonunuza ekleyebilirsiniz. Ama daha önceki videolarımda anlattığım gibi paranın çil olması, kullanılmamış olması önemli. Darphane de bu nedenle bir set halinde çıkarıyor. Bir de ek olarak şurada gördüğünüz Darphane jetonunu da bu sete ekliyor. Size daha önceki yıllarda da yine böyle setlerden bahsetmiştim. Bu seneki setimize baktığımızda Kıbrıs Harekatı'nın 50. yılı temasıyla bu setin basılmış olduğunu görüyoruz. Seti inceleyelim. Şöyle kutusunu açtığımızda bu setin aynı zamanda şuradaki ayaklarını görüyorsunuz. Şöyle bir stand halinde sergilenebildiğini görüyoruz. Şöyle üçgen bir stand halinde plaket gibi konmuş. Dolayısıyla eğer koleksiyon yapıyorsanız masanızda sergileyebilirsiniz. Paralara baktığımızda benim en çok merak ettiğim şey şurada.